Evet efendim, hoş geldiniz. Karşınızda Wildfire. Ateş, hava, su ve toprak elementlerini kontrol ettiğimiz bir platform oyunu. Çok hoşuma gitti. Uzun zamandır bekliyordum zaten. Şöyle bir baktım oyunumuza. Gerçekten harika olmuş. Hey sen, uyan bakalım. Aha. Aa, tekrar bizle birliktesin. Güzel. Şimdi gerçekleştirmem gereken bir test var. Endişelenme. Eğer kaybedersen gitmekte özgürsün. Yani ölürsen umurumda değil zaten. Gidiyorsun öbür tarafa. <laughs> Yapman gereken tek şey olduğun yerde kalmak. Yan seni pislik. Suçumuz neydi ki? Ne yaptık biz? Niye yanıyoruz? Ateş efektine baksanıza. Sneaky Bastards ya. Oyunu yapanların ismine bak. Evet, saatler önce. Bakalım ne olmuş saatler önce. Aa, yani köyden daha önce bu kadar uzağa gelmemiştik. Plana sadık kalalım. Hatırlarsan plan şuydu. Ben burada bekleyeceğim. Sen gidip bu özel olan şeyi buraya getireceksin. Bulup bana getireceksin. Ne? Yani birilerinin burayı gözetlemesi lazım. Ayrıca artık hani bugün şeyini kanıtla diyor. Yani burada ne derler ona? Köy artık değerini şöyle bir kanıtla diyor sana. <laughs> Bakalım özel olan şey neymiş? Çimenlerin arasında saklanıyoruz. Oksijen olayı var. Evet. Kümes hayvanı. Çok önemli bir kümes hayvanı bulduk abi. Onu götüreceğiz. Mesela bakın size bir şey göstereceğim. Buradan diyelim ki böyle direkt atladım. Sağlığımdan gidiyor. Güzel. Çevreye yayılan dalgayı zaten anlamışsınızdır. Bu düşmanları harekete geçiriyor. <laughs> Tavuğu fırlatacağım abi şimdi. Hop. Böyle küçük şeyleri kaptığımız zaman tırmanabiliyoruz ama ağır olanlarda biraz farklı oluyor. <laughs> Uç tavuk uç. Lan suya düşme. Oha, tüylere baksana, çok güzel bir ayrıntı olmuş ya.
Bunu elimde taşırken saklanamıyorum çimenlerde. <laughs> Nasıl uçuyoruz? Aa, başardın yani, biz başardık. Bu ziyafet festivali kurtarıldı. Hadi eve geri dönelim. Yemek festivali, ziyafet festivali. Aha, tavuğun lanetine kapıldık abi. O kedi mi köpek mi? He, bu gökyüzünden bir şey düştü, gördünüz mü? Evet evet, ben de duydum. Tavuğu bana at bakayım. Atayım sana. Ah. <laughs> Ha, kedi bu şey diyor. Bizim kedi bu. Onu takip et diyor, bakayım nereye gitmiş diyor. Nereye gidiyor la? Ne bu ya bu? Aha. Bu nasıl kedi oğlum? Ben anlamadım ki ne dediğini orada. Aha. Aha, portakallarım gitti. <laughs> Benim portakallarımı topla diyor. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Tamam şimdi gidebilirsin diyor. Bu şeyine de hayvanına da sahip çık. Çocuklar fazla uzaklaşmayın. Burada oynayın. <laughs> Korkuttum şeyi kadını. Bu arada oyunda şaka maka korkutma mekaniği en önemli mekaniklerden bir tanesi. Onu söyleyeyim size. İddiaya varım, buraya zıplayamazsın. Zıplamayayım bakalım ne olacak, merak ettim. Sana söylemiştim. Ben köyün en uzağa zıplayan kişisiyim diyor abi. Oo, başardın. Babama burada takıldığımı söyleme sakın. Anam ne oluyor lan? <laughs> Nasıl düştü? <coughs> Kesinlikle oraya gelmiyorum. Gelme zaten. Bakalım gökyüzünden ne düşmüş. Yüksekten çimenlik alana düştüğünüz zaman yumuşak bir düşüş gerçekleştiriyorsunuz. Ve sessiz oluyor. Gökyüzünden böyle bir şey düşmüş. Hey, duydun bakayım bunu. Sanki bir şeyler düştü. Ha, öyle mi düşünüyorsun? Eminim bu diyor, herkes görmüştür diyor buraya düştüğünü diyor. Salak yerine koyuyor. Önde gidiyor. <laughs> He. Ya kapa çeneni. Ben bu önümüzdeki şeyi açacağım. Tahtaları sökeceğim.
Aha. Bir de umarım diyor. Bir dahaki sefer bir cadı falan keserim diyor. Ya sana 100 defa söyledim diyor. Cadı bir şey diye bir şey yok diyor ya. <laughs> Bunun manyaklar da şey bulmaya gidiyor. Buradan kaçmamız gerekiyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Aa, duman oldu çevre, fark ettiniz mi? Baksanıza çok güzel olmuş. Aha. Kedim nerede? Köyü yakmışlar. Aha, mahkumları götürüyorlar. Anam. Sıkıştırdılar vallahi. Onlar öldüler mi? Bilinçsiz. Onları tam böyle kör noktalarından vurdum. Güzel. Onları bağla da kaptan her an gelebilir. Ha, tamam, şimdi geldik günümüze. Duman efektine baksana, çok güzel olmuş ya. Aha. Oha. Nasıl korktular? Yeni bir özellik aldık. Ateşe sarıl. En yakın ateş kaynağından bir ateş topu yaratabilirsin diyor kendine. Aha. <laughs> Bu ateş diyor senin şeyin ısını çoğaltacak diyor. Yükseltecek diyor. Çok fazla ısınırsan diyor üstün başın diyor yanacak diyor. <clears throat> Çok fazla ateşe maruz kalıp eğer yanmaya başlarsan diyor sağlığın azalır diyor. Hayatta kalmanın tek yolu suya atlamak diyor.
Yani ne yapacağız biliyor musunuz? Dümdüz koşacağız, buradan suya atlayacağız. <laughs> Böyle yani. En iyisi suyun içinde kalmak. <coughs> Aha. Bu çimenleri yakarak düşmanı panik haline sokabilirsin ve onlar da seni fark etmez bir süre diyor. Burn motherfucker burn. <laughs> Kafasını çarptı. Koş koş koş. Yanıyorum. Heh. Oo, ilk bölümü bitirdik. Evin yandı, barkın yandı, tüm arkadaşların, köylülerin hepsi kaçırıldı. Çok fazla kafanda soru var ama bunun ardında yatan bir cevap yok. Cevaplar yok. Bilinmeyen yabani bir ormanın içine doğru ilerliyorsun. Böyle kadim yazılar var çevrede. İki tane askeri diyor, paniğe sok diyor. Bunları yaparsan diyor, skill point alırsın diyor ekstradan. Capito diyor. Tamam dedim. Bir bak bakayım ne var orada. Değil, neyle paniğe sokacağım, ateş yok ki. Böyle yapabiliriz sadece. <laughs> Nasıl kaçtı? Bir tanesini soktuk. Bunu sokabileceğiz mi acaba? Bunu da sokarsak ekstra skill point alacağız. Ha, yanıyor. Oha, full aldık.
Bu arada biz kayıt yapıyor muyuz? Yapıyormuşuz. Boşuna oynamayalım ha. Gerçi bayağı bir keyif aldım oyundan. Anam. Anam. Çok güzel ya. Yani uzun zamandır bir platform oyunundan bu kadar keyif aldığımı hatırlamıyorum. Heykel bunlar. Bence. Aha. Biri yatıyor. <laughs> Ay, beni uyandırmaya kim cesaret ediyor? Ha, sensin. Köyden buraya mı geldin? Yani benim burada iş sırasında uyuduğumu falan söyleme sakın kimseye. Yüzüne ne olmuş senin? Ne oldu böyle bir an? Ne? Köydeki herkes kaçırıldı mı? Benim portakallarım dahil mi? Dinle. Bu ziyafet festivali aslında iyi bir tavuk yemekten ibaret değil. Her jenerasyonda köyden birileri seçilir. <coughs> Bu ancient, yani kadim bölgeye diyor, bir ruhsal bir yolculuktan bahsediyor. Yani bilmiyorum tam olarak ama bu geleneksel bir şey olmuş diyor. Ama bu askerler diyor, bu düşen meteor diyor, birbirine bağlantı diyor, bağlantılı diyor ama. Ha, bu daha önce olmamıştı. Taş ne diyor? Bakayım ne diyormuş. Taş diyor ki, ruhsal bağlantım var artık diyor. Bu shrine'ları diyor artık bağlanabilirsin diyor bu tarz şeylere. Level atlamak için, insanları kurtarmak için, bu gibi yetenekleri vermek için vesaire. Öyle diyor taş. Harika. Bu doğruymuş demek ki. Yani böyle bir ruhsal bir bağlantım var bu ataların taşları, şeyleriyle ilgili işte heykelleri vesaire. Bu geleneksel ziyafet festivali diyor, bu meteorla ilgili diyor. Her meteorun geçişiyle şey oluyor falan gibisinden bağlantılı.
Onlara diyor bir şey vermelisin diyor. Bir şey sunmalısın diyor. Hani bu özelliklere bedavaya alamazsın diyor. Karşılığında bir şeyler sunmalısın diyor. Biz de kutsal ateşi sunacağız. Ben gidiyorum. İnsanların diyor kocaman kılıçları var diyor düşmanın diyor. Ben burada bekleyip ortamı sıcak tutacağım diyor. Siz geldiğinizde hazır olacak burası diyor. Bunlar hala yatmanın peşinde. Yeni özellik verelim. Sıçrama özelliği. Ateş artık sıçrayacak. Konuşmalara misafir, kulak misafiri ol diyor. Ekstradan puan kazanacaksın diyor. Bakın bu shrine'lara ile etkileşime geçtiğimizde bir ateşimiz oluyor. Bedavadan bir ateş geliyor bize. Aynı zamanda checkpoint oluyor. Eğer bunu yaparsak shrine'lara dokunduğumuz zaman yaşam barımız doluyor. Acaba nereyi yaksam, nereyi yaksam? Hı. Neyse bir yeri yakmayayım ya. <clears throat> Şimdi bana burada taktik lazım. Hı hı. Ne oldu be? Ha bu lieutenant'mış, o yüzden öyle. Okey. Köprüyü yakacağım. Şimdi baş başa kaldık lanet olası. Aa bana ateş lazım. Geber. <laughs> Geberin. Oha nasıl yandılar köprü? Hop. Dur sekiyor ya artık, sekme özelliği var. Çok güzel ya. <laughs> Abi şuraya bak ya. Abi çok komik lan. Anam kaç. <laughs> Abi çok iyiyim. Neden bu kadar iyiyim ama <clears throat> zaman konusunda iyi değilim. Oha, 5 tane istiyor. Yani ister bunu değiştir yaparsın diyor. <clears throat> Bunu fullleyeceğiz galiba. He, aynen, upgrade. Evet dostlarım, oyunumuz böyle işte. Şöyle biraz dalga geçmek için şey yapacağım. Etrafı yakacağım abi. Bak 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 şimdi bak. Burn motherfucker. <laughs> Ana. Ben cadı falan değilim oğlum. <clears throat> Yanıyorsunuz. Saklanayım burada. <laughs> Ha. Dur dur, ben sizden daha uğraşacağım. Tın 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 tın. <laughs> Anam. Hadi bakalım şimdi ne yapacağınız? <laughs> Aşağı düştü. Dur dur. Yakacağım oğlum, alayınızı yakacağım. <clears throat> Farelerdir diyor ya. Aha, öldüler mi lan? Evet, kendinize iyi bakın efendim. Oyun gayet şahane olmuş. Çok çok keyifli olmuş. Mekanikler mükemmel olmuş. Müzikler olsun, ateş efektleri olsun. İleride toprak, hava, suyu da kontrol ediyorsunuz. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.